Havaalanını kapattırmışsın.
Evet, doğrudur.
Uçağın var mı?
Evet.
Doğru mu yalan mı?
Yalan.
Yalan.
Titanic filminin yönetmeni sen misin?
Evet.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Nasıl oldu? Nasıl gelişti?
Bu gemi 500 bin kişiye yakın. 500 demedim. 500 bine yakın. Her katında insan vardı. Ben kaptana dedim, kaptan buradan sürme. Bu zat çakılır, ikiye bölünür, inanmadı. 5 milyon insanı kaybettik.
Hayır, filmi mi çektin, olayı mı yaşadın anlamadım ben.
Filmi ben yönetiyorum. Her katta diyorum 500 bin insan var.
Kaç katlı?
9 katlı.
Makine çok ısındı ya Hayrettin.
Ben de ısındım.
Kerem Aktürkoğlu'nu Fenerbahçe'ye sen mi transfer ettin?
Evet.
Konuşmasını bilmiyor amına kodum çatla.
Makina bozuk.
O da sen bozuksun diyor.
Makina bozuk. Ben bozuk değil. Ben yalan söylemem, yalan atanı da sevmem. Bunun makinası yalan söylüyor. Adı üstünde yalancı makina.
Yalan makinesi.
Tamam, bozuk, makinası bozuk.
Yalan makinesini Türkiye'ye Bilo abimi getirdi.
Yalan makinesini Türkiye'ye sen mi getirdin?
Devam edelim.
Evet.
Nasıl yani?
Ben getirdim.
Bu makineyi mi sen getirdin?
Evet, ben getirdim.
Sonra bana verdin.
Sonra devrettim arkadaşa.
E, makine bozuk diyorsun. O zaman senin makinen.
Benim değil, bu bozmuş, ben bozmamışım.